<laughs> Tamam. Tamam. Her gün kapanış yapıyoruz biz. Her gün kapanışımızı yapıyoruz ama yapamıyoruz arkadaşlar. Bugün ayın kaçı? 21 Ekim mi? <laughs> 22 Ekim mi? Dün de biliyorsunuz attım kanalıma, biz Cunda'daydık. Herhalde dedim dünkü kapanış olur pazar günü. Şimdi biz Badavut'tayız. Fakat bakar mısınız Badavut'ta denize böyle gayet güzel. Küçük dostlarımızı, yavrularımızı suya koyduk, girdiler. Onların sağlıkları için çok önemliymiş. Ben öyle duydum. Elimden geldiğince kendi kara kızımı da burada, o da. Kara kız da burada. Kara kız bir merhaba de bakalım. Bir merhaba de anneciğim. Bir merhaba de. Heh. Bak burada burada. Bak bak abiler ablalar burada anne. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? He? Ay Allah. Aa, kazı çalışmaları var. Allah. Kazı çalışmaları var. Küçük yavrularımız için duymuştum hani yüzme hakikaten çok iyi geliyor. Göğüs kafesleri var ya şöyle burada, o gelişiyor. Daha hareketli oluyorlar, sağlıklı oluyorlar ve en önemlisi denize girdikleri o gün mışıl mışıl uyuyorlar. Hatta ben yani Allah'ım nefes alıyor mu? Böyle hani Allah korusun tabiri caizse hani ölü gibi yatıyor derler ya. Öyle yatıyorlar gerçekten, hani nasıl bize iyi geliyorsa ondan sonra bizim canlarımıza da çok iyi geliyor. Bu arada yeğenimin Çiko, o da çok sevdi yüzmeyi. Ondan sonra ilk defa girdi. 1,5 yaşında Çiko. Kızım 3,5 yaşında. Diğer. Bu gel gel annem seni görsün abiler ablalar. Heh, aferin benim kızıma. Oh. Dün diyeceksiniz hocam, ay hocam hitap ediliyor ya bana hani Nevin abla, Nevin Hanım, niye kapınızın önünde deniz vardı da Cunda'ya gittiniz diye soracak olursanız şöyle oldu arkadaşlar. Cumartesi günü Ayvalık'a şeye gitmiştik, çarşıya alışverişe. Hani o Ayvalık'ın içinde tekne turları yapılan var ya. Orada bir bey son tur panda, son tur panda, pazar günü 12'de kalkıyoruz, son bu, son bu. Ben de yeğenime dedim, gitmiştim bu yaz ablamla da Samsak turlarına katılmıştım.
Dedim Ayvalık'tan mı kalkıyor? Öyle Sarımsaklı'dakiler çoktan kalktı zaten dedi. Bu Ayvalık'ta kalkıyor. Midilli'ye en yakın adalara gidiyoruz. Bu kapanış dedi. Ada turpanda tur, turpanda tur. Ada bir de bir güzel pazarlık yaptım. Yazın biz burada 330 lira kişi başı gitmiştik. Bana 400 falan dedi işte sınırsız balık ama gerçekten sınırsız balık oluyor. Ondan sonra ay dedim kusura bakmayın dedim yani biz dedim Türk yabancı yerli turist değiliz. Yaz kış burada oturuyoruz. Hem vakit ayıracağım geleceğim dedim. İki kişi dedim 500 olursa tamam dedi abla seni mi kırarız. Sonra biz tam 12'de kalkacak dedik. Tam 12'ye 5 kala teknenin önündeydik. Bir baktık ki hiç kimse yok. Bizden önce 4 kişi aramış. Onlar da biz gelmeyince ama 6 kişiyle zaten kalkamazdım dedi. Hani en azından dedi yani dedi abla dedi yani dedi bir hadi 15 değil bir 12-13 kişi olması lazım dedi. Haklı o da. Ay biz de öyle. Ne yaptık şimdi? Ayvalık'tayız. Bak şey hani Cunda'ya geçen şeyler vardır. İzleyicilerimiz bilir belki sürekli kullananlar vardır. Cunda'ya tekne hemen 15 dakikada karşıya geçiriyor. Dedim hem dönmeyelim hemen Sarımsaklı'ya madem Fulya'cığım dedim yeğenime. Cunda'ya gidelim. Cunda'ya gidince işte Cunda'da aslında Cunda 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 da 10 adım atıyorsun işte o sahil, restoranlar falan, arka çarşı. Zaten yaz da olsa hani kalabalıkta fazla gezemiyorsun. Hani sıcakta. Ay bir dondurma yedik. Sonra orada dondurmacıya sordum. Dedim ya Cunda'nın hiç mi şöyle sahili yok? Vallahi dedi abla dedi en iyi sahil dedi buradan dedi 2 kilometre falan ötede. 40-20 gibi yer böyle söyledi. Sonra şey dolmuş var dediler bulamadık. Sonra taksiye sorduk oraya bizi kaça götürürsün diye. 2 kilometre yolu işte 80 liraya götürdü. Yani tamam Cunda da böyle bir plaj hayatta bulamazsınız. Bakar mısınız arkadaşlar? Yani Sarımsaklı plajını biliyorsunuzdur, çoğunuz bilirsiniz yani. Ondan sonra imkanı yok, kumu yok, hiçbir şey yok. <clears throat> Hatta bir önceki çekip attığım video ama öyle işte bu şekilde. Aa, bu ne demek ya? Bu ne demek? Bu ne demek? Yani serbest bırakmam gerekiyormuş arkadaşlar. Salacakmışım ama burada 5-6 tane iri iri sokak köpekleri. Tamam sokak köpekleri de tabii ki can. Ama belli olmaz ki yani güvenemiyorum.
Öyle o şekilde. Şöyle biraz size gün batımını göstereyim. Şöyle. Ondan sonra size hoşça kalın derim. Şöyle bilmiyorum nasıl gösterebildim mi acaba?